Murat, Kadir ve Erman arasında oynanan doğal sayı oyunu ile ilgili Kadir Erman'ın söylediği sayının A katını alıyor. Şimdi öncelikle şöyle bir yazalım. Murat, Kadir ve Erman arasında oynanacak bu oyun. Kadir Erman'ın söylediği sayının A katını söylüyor. Erman K sayısını söylesin. Kadir de K çarpı A sayısını söylemiş olacak. Murat ise Kadir ve Erman'ın söylediği sayıların çarpımının beş fazlasını söylüyor. K kare çarpı A artı beşi söylemiş. Murat'ın bulduğu sonuç çift sayı olduğuna göre e, şimdi K kare çarpı A artı beş çiftmiş. beş sayımız burada tek. E, toplamın sonucunun çift olması için tek tek olması lazım. Buradan K kare çarpı A'yı da tek olarak bulduk. Yani K da tekmiş, A sayımız da tekmiş. E, ifadelerinden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Kadir'in söylediği sayı tek sayıdır demiş. K çarpı A'yı tek olarak bulduk. Erman'ın söylediği sayı çifttir demiş. K'yı tek olarak bulmuştuk. Bu yanlış. Erman ve Kadir'in söylediği sayılar ile Murat'ın bulduğu sayının toplamı çifttir. Şimdi Murat'ın bulduğu sayının sonucu çiftti. Erman ve Kadir'in söylediği sayıların toplamına bakalım. Kadir'in söylediği sayı tek, burası da tek. Tek tekten topladığımızda çift. E, çift ile Murat'ın söylediği çift sayıyı topladığımızda yine çift bir sonuç elde edeceğiz. Bu yüzden üç de doğru. Cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı.